Küçük kız.
Sen kimsin?
Ben cadı teyze, korkma, gel seni ateşinleyeceğim. Hadi.
Hayır.
Hadi gideceksin.
Hayır.
Buraya gel. Seni uçurlayayım ha. Seni ışınlayayım. Ha.
Ya cadı teyze, beni nereye ışınlayacaksın?
Çok güzel bir yere, çok mutlu olacaksın.
O zaman Cookie'yi de benimle getir.
Al kucağına.
Hadi.
Başlıyoruz.
Bismillah.
Kus, pokus, ışınlar olsun.
Sen kimsin ya?
Cadı teyze.
Ya cadı teyze nereden çıktın? Git ya.
Az önce Hiranur ışınladım, sıra sende.
Nereye ışınladın ya?
Çok güzel bir yere.
Ya beni ışınlama ya.
Gidiyoruz.
Elim.
Hadi.
Lan ben neredeyim ya? Burası neresi? Bu cadı beni nereye ışınladı ya?
Cookie nereye geldik? Bura nere? Oha! Oğlum nereye getirdi lan bizi bu eller?
Ya ben ne yapacağım burada tek başıma? Nasıl eve geri gideceğim buradan ya? <gasps> Hiranur? Aa gerçi cadı demişti Hiranur'u da ışınlayacağım diye. O da gelmiş.
Cookie gel. Ay! Abla!
Hiroş?
Abla!
Sen de mi buraya geldin?
Evet, beni de ışınladı.
Doğru, cadı demişti zaten.
Bana demedi bir şey.
Neyse gel hadi gidelim. Nereye gideceğiz?
Nereye gidelim?
Nasıl eve döneceğiz oğlum?
Abla!
Ne?
Bisiklet! Tutsana şunu.
Bisiklet. Dur.
Ben bineceğim buna.
Ya ben onu bilmem zaten.
Oha lan. Şansa bak.
Zeynep, Hiranur.
Anne sen nereden geldin ya?
<gasps> Ay beni de cadı ışınladı buraya.
Sen de mi?
Ay neyse bari iyi bir yere ışınladı en azından.
Evet sahile neyse.
He, sahile geldik.
Üçümüz de buradaysak gezelim bari.
Hadi gidelim, yürüyün.
İkimiz mi dördü mü?
Ay Cookie de var.
Cookie de var değil mi oğluşum?
Hadi gezelim.
Ben çıkıyorum, hadi gel.
Hadi yürüyün bakalım, gidiyoruz.
Ezeyim mi? Uzaktan bak.
Hiranur, Cookie ile yarış yapın.
Ha. Aa, o beni geçer.
<laughs> Ama bisikleti bu tarafa doğru getirme. Dur bekle bir dakika. Gelirsen nasıl olacak?
Cookie gidiyor.
O aldı başını gidiyor. <laughs> Zeynep ipini şey yap.
Anne kenara gelin.
Bir dakika. Hadi gelin bakalım. Cookie koş koş koş. <laughs> Cookie geldi bile ya. Hemen yendi Cookie. Bak bak bak.
Ya Zeynep, şimdi biz buraya geldik de, daha doğrusu ışınlandık da ne yapacağız?
Efendim. Hmm. Evet. Ya bilmiyorum ki.
Ha, Emi, aman e, Ömer de buradaymış. Ömer, sen nasıl geldin ya?
Bilmiyorum ben de. Bir ışınlandım öyle.
Bizi cadı ışınladı biliyor musun? Seni de mi ışınladı yoksa? Ha, bak bu da bisiklet binerken ışınlamış, görüyor musun ne fena.
Anne bu cadı nereden çıktı? Herkes buraya ışınlıyor.
Her şey...
Bahçede bisiklet sürüyordum. Bir anda ışınlandım buraya. Burada sürüyorum artık.
O zaman Hiranur'la birlikte bisiklet sürün bari, ne yapalım değil mi Zeynep?
Evet. Sonra anne babama bab belki babamı da ışınlamıştır.
O değil de bir şey söyleyeceğim. Bu cadı bizi buraya ışınladığına göre onun vardır bir planı.
Evet.
Yoksa niye bizi buraya ışınlasın?
Bence Helen bizim yanımıza gelebilir.
Neyse yürüyün bakalım. Belki bir yerde karşımıza ya çıkar ya çıkmaz.
İnşallah çıkmaz.
İnşallah. Koki koş oğlum koş. Koş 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 koş.
Ayakta gidiyor.
<laughs> Ay, ay ne yapıyor ya? Perişan ettin oğlum ablası ya.
Ama çok tatlı gidiyor.
Koki nerede?
Ah cadı teyze kızlar burada dedi. Geziyorum geziyorum yoklar. Lan nereye gittiler ya? Nereye gittiniz? Buraya gelin.
Şöyle gidelim bari ya sahile doğru Zeynep.
Anne bence de ya.
Ne oldu?
Anne.
Ne?
Biz cadı gelirse diye bekliyorduk. Tung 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 sarı gelmiş.
Tung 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 mu? Aa, kaçın gidiyoruz. Tung tung sahile de gelmiş Zeynep, yürü yürü.
Ya bir bu eksikti.
Ya demek ben sana dedim ama değil mi? Bunun bir planı vardır dedim. Cookie? Ne oldu oğlum? Ne gördün orada? Zeynep.
Anne kedi varmış burada.
Kedi.
Allah canını almasın.
Aa, aa, kedi vermiş. Ben diyorum bu hayvan ne gördü de o tarafa doğru şey yapıyor.
Kokluyor kokluyor bak.
Bak o da orada. Ay ne fenası. <laughs> O değil şimdi.
Hayvan seni hayvan.
Biz Tung Tung'u unuttuk.
Ay evet.
Her an buraya gelebilir.
Ne yapacağız?
Gözükmüyor da şimdi. Ne köpeği ya?
Nereye gitti acaba?
Yürü.
Bir şey olmaz. Ben de şey sokak köpeği falan sanırım.
Ya köpekten ne olacak? Dışarıya aman. Yürüyün gidelim. Hadi biraz buradan uzaklaşalım. Gelin. Yürüyün. Zeynoş. Orada da kedi yatıyordu.
Hmm.
Aha köpek gördü. <laughs> Kaçacak şimdi.
Köpek gördü diye <laughs> duruyor.
<laughs> Cookie. Cookie hadi oyna oğlum. Bak kuyruk sallıyor sana. Cookie. Ya Cookie. Hiçbir köpeğe te şey yapmıyor ya.
He, onlar kaçınca hemen peşine gidiyor.
Aynen. Köpekten korktu kaçtı.
Bunu şeye götürelim.
Aa, o parka gidecektik biz. Köpek parkına gidelim.
Evet.
Hadi yürüyün.
Hadi oraya gidelim.
Hadi gidelim.
Aa, tung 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 sahur gelmiş. Ben sana bir şey yapmadım. Niye geldin?
Ha tatlım şey yapmayacağım. Seni adli götüreceğim.
Götürme istemiyorum. Hayır.
Gidiyoruz.
Hayır.
Hadi bakalım Cookie Bey, sana arkadaş bulmaya gidiyoruz.
Haydi bakın bence kaçacak da belki alışırız sonra sonra.
Yani durmaz orada gene de. Bak Hiranur gidiyor.
Evet.
Bir şey diyeceğim. Ömer nerede?
Yok.
Nasıl yok? Kız arkamızdan geliyordu ya.
Yok.
Ha, yoksa tung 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 kaçırdım onu.
Anne ya.
Ya ne bileyim ben. Şimdi Ömer'i aramak zorundayız.
Evet.
Yürü.
Hadi gel.
Ay başımıza bir işler çıktı Cookie.
Ya vallahi ya.
Hiranur. Hiranur. Gördün mü sen? Emi Ömer'i gördün mü?
Hayır.
Hayır. Kaçırmış demek ki. Yürü arayacağız hadi.
Aa serbest o.
Bulacağız artık onu. Oy, prenses acaba bu? Ha? Cookie çok tatlı. <laughs> Ay ay ay.
Dişi mi?
Cookie.
Erkek.
Bak görüyor musun? Gene kavga etti köpekle.
Evet. Vallahi sövdü herhalde. <laughs>
Ah diyor bir de, ah diyor bir de. Seni bıcır seni.
Kıskanmış olabilir.
Oradan oraya koştu geldi köpek bununla konuşmak için.
Evet.
Havladı havladı, en son öbür köpeği de çıldırttı. <laughs>
Evet o susmuştu bu sefer o da çıldırdı geri.
Evet. Fena fena.
Hmm, buldum sizi kızlar. Geliyorum. Bekleyin beni. Geliyorum.
Ya Zeynep, bayağı bir yol geldik.
Hı. Evet ya.
Hala Ömer'i göremedim.
Hani vallahi ben de görmüyorum.
Ya ta nerelere geldik yok, görüyor musun? Ne yapacağız?
Bilmiyorum ki.
Biraz daha ileriye gidelim, belki buluruz.
Gel.
Hadi yürü bakalım Hiranur. Cookie, Cookie. Ömer abinin kokusunu aldın mı oğlum? Aldıysan bizi ona götür. Arada bir alıyor kokuyu, götürebiliyor yani.
Arada bir şanssız çıkıyor.
Yani.
Mısırcı.
Mısırcı mı? Nerede mısır ya? Ya Zeynep, Hiranur mısır istiyor.
Ne? Ya çocuk kayboldu bu mısır diyor ya.
Vallahi ya. Cookie de ne yapıyorsa Allah bir gelemedi. Yürü.
İşeme, işeme derdinde.
Bu susmaz artık. Buna mısır alacağız mecburen. Bak bağırıyor oradan.
Bak
Ne oluyor? Burası zaten mısırcı kaynıyor. Nereye gidecek ya?
Ya vallahi ya.
O olmasa başkası olur.
Evet.
Bak aldı başını gidiyor bak. Yürü hadi yürü alayım.
Mısır var mı orada?
Vardır herhalde yani. Ha?
Sor.
Bakalım gel. Al Hiranur. Al. Hiranur. Bisikletle nasıl yemeyi düşünüyorsun?
Bilmem.
<laughs> Ben yiyeyim senin yerine.
Hayır.
<laughs> <laughs> Tamam yürü yürü, vereceğim yürü.
Ver.
Bir yerde oturalım da orada ye bari.
E şurada var oturan.
Ay, hadi yürü. Hiranur. Hiranur. Sen yer bulana kadar mısırın bitti. Yedim bitirdim.
Elinde anne. Kör müyüm ben?
Ay hadi ay getirdin. Buldun şu bisikleti.
Bulurum.
Ay, ne yapacağız böyle, bununla mı gezeceğiz biz Allah sen? Ha?
Allah sana evet.
Şeyi de bulamadık bak, o da istiyor.
Gidecek herhalde.
Koki zaten ister. <laughs> İsteyişe bak.
İstemez mi hiç?
Hadi yiyin de gidelim Ömer'i bulalım. Ya Zeynep, en kalabalık yere geldik.
Efendim. Evet.
Hala görünürde kimse yok. Ne Tung Tung'u görebiliyorum ne de Ömer'i.
Ben de burada olsa da burada olsa da görmemiz zaten çok zor.
Hiranur, sen görebiliyor musun? Göremiyoruz. Yürüyün bari, yürüyün. Böyle durmakla olmayacak bu iş. Şimdi nereye geldik?
Cookie'yi köpek alanına getirdik.
Arkadaş bulacağız Cookie'ye.
Hadi gidelim.
Yürü bakalım.
Bilmiyorum.
Burada köpekler var. Cookie. Bak oyun alanları da var Cookie'ye göre. Çıksın da oynasın orada değil mi?
Evet. Benle birlikte çıkar.
Hadi. Yürü Cookie. Sen arkadaş bulduk.
<laughs> Korkudan.
<laughs> Korkudan vallahi Zeynep. <laughs> Korktu kız. Burada büyük köpekler var ya, ondan herhalde.
Ayağı sokar.
Cookie yürü hadi oğlum. Yürü korkma. Cookie hadi yürü oğlum. Cookie. Bak köpek var orada seni bekliyor. Yürü. Gitmiyor. <laughs> Cookie. Cookie. Zeynep şuradan atlattır. Bir kere göstersen belki yapar. Cookie atla oğlum, gel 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 gel. Atlamıyor. Cookie. <laughs> Kaçma kaçma. Bak kızıyor. Hoppa Cookie atladı. Ay alkış. Bir daha bir daha hoppa.
Dolan.
<laughs> Çok güzel atlıyorsun Cookie. Ablası gitti bak. Cookie atla hadi.
Hadi gel.
Aklı diğer köpeklerde hiç hiç konsantre olamıyor.
Evet.
Cookie dolandı.
Ya bu tasmayla dolanıyorsun.
Çıkarsak mı ya, bilemedim ki.
Evet çıkarım ama kapalı zaten.
Zeynep, Zeynep, Zeynep. Az önce Tung Tung Sahur tam dibindeydi. Fark etmedin. Ama bir anda yok oldu.
O nasıl oldu anne?
Bilmiyorum Zeynep Zeynep dedim. Sen görmedin, duymadın. Kayboldu neyse ki.
Cookie'ye bak.
Dua et gitti.
Hadi.
Cookie orada mı kaldın oğlum? Çık koş koş koş. Cookie çık oradan hadi. Çıkamıyor ki yardımı. Gel oğlum gel. Gel annem gel. Çık hadi çık. Çıksana. <laughs> Koş oğlum. Gel oğlum. Gel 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 gel. Cookie. Gel. Aferin. Cookie aferin. Cookie sen bu işi yaparsın oğlum gel. Koş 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 koş. Hadi in aşağıya. İnemiyor bak kaldı orada. Seni biz buraya niye getirdik? Köpek alanına niye getirdik biz seni çocuğum oyna diye işte. Şükür köpekten oradan çıkıp buraya kadar gelebildik.
Evet ve ben o kadar yoruldum ki anlatamam.
Kaç saattir köpek bölümündeyiz.
Evet.
<gasps> Ömer'i unuttuk.
Ömer.
Ömer. Tung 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 sahur.
Tung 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 bir ara senin yanındaydı sonra kayboldu gitti.
Ben görmedim biliyorsun zaten.
Cookie. Bilmiyorum Ömer şimdi nereden bulacağız? Akşam oluyor ya.
Anne ya.
Hava kararıyor, Ömer hala ortalıklarda yok.
Polise mi haber versek?
Ay, az daha bir arayalım, bulamazsak öyle yapacağız artık.
Ya burada yoktur ki.
Bir de biz buradan geri nasıl gideceğiz?
Hiç bilmiyorum ya.
Aha, ben buradayım. Ömer'i de sakladım. Benden kurtulduğunuzu mu sanıyorsunuz? Buraya gelin bakayım.
Anne.
Ne?
Tung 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 sahur bizi çağırıyor. Gitti.
Gelin mi dedi?
Evet.
Zeynep ne yapacağız?
Anne gitsek mi ya Ömer onun yanındaysa?
Kaçalım.
Ya Zeynep benim yanımda dedi zaten, duymadın mı?
Ay duymadım demek ki orayı.
E nasıl gideceğiz peşinde ya? Buna da güven olmaz ki şimdi, ben anlamadım.
Ya Ömer niye kandırıyorsa Ömer onun yanında değilse?
Yani ya kandırıyorsa bizi? Sence?
Bence orada değildir yani. Sonuçta çok saçma yani. Yanındaysa niye oraya götürüyor ki?
<gasps> Bence biz buraya gelmeden önceki yere gidelim.
Yanıltıyor.
Hı.
Belki Ömer oralarda olabilir.
Bizi ışınladığı yere mi?
Evet.
Tamam hadi gel gidelim.
Hadi ışınlandığımız yere gidiyoruz.
Dönelim.
Cookie yürü oğlum.
Nereden gideceğiz?
Geldiğimiz yere geri gidiyoruz.
Şey oradan gittiyse çok sağır, biz de buradan gideceğiz.
Tung evet o taraftan gitti, biz bu taraftan gidelim aynen. Yürü yürü. Koş koş koş. Ya bayağı bir geldik.
Anne gerçekten çok yorgunum.
Ama bizim oturduğumuz yer burada değil.
Tam az ilerisi işte. Oraya gideceğiz şimdi. Çok yoruldum. Sahil o kadar büyük ki git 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 bitmiyor.
Ya ben bu kadar yürümedim bir günde gerçekten.
İşte bugün yürüdün. Hadi şimdi oraya gidiyoruz bakalım yer var mı? Daha doğrusu Ömer var mı?
Ömer var mı acaba?
Evet. Bak Hiranur gidiyor. Cookie onun peşine koşturuyor. Cookie! Koş oğlum, ablayı yakala koş. Zeynep. Bu ne kız?
Çocuk.
Ha, kız kutunun içine çocuk koymuşlar.
Çocuk bebek.
Anne bu ne yapıyor?
Kız kim koymuş bunu buraya?
Gülüyor bir de.
Cookie? Ha gülüyor bir de. Kim koydu seni buraya? Ha?
Ne bileyim.
Annen nerede çocuğum, ne yapıyorsun burada sen?
Hele.
Cookie, çocuk var kutunun içinde, gel çıkar oğlum gel. Cookie çıkarsana. Bak çıkarmıyor ya.
Ay, oğlum yapma öyle yapma.
<laughs> Öyle yapma. Hayır çıkmıyor, kutunun içinde kaldı. Ha çıkıyor. Çık hadi çık. Annenin yanına git, ne yapıyorsun kutunun içinde sen?
Çık çocuk adam.
Yürü.
Hala Ömer'i bulamadık. Ha, geldik buraya, Ömer hala yok.
He, Ömer nerede ya?
Ay Zeynep artık buradan ışınlansak mı diyorum.
Nasıl ışınlanacağız anne?
Ya ne bileyim şu cadı elleri yok mu ya?
Tung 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 sahur bisikletimi çaldı ya.
<gasps> Ay Ömer sen neredesin? Kaç saattir seni arıyoruz.
Bisikletimi ka- kayboldu.
İyi, neyse giden bisiklet olsun, sen kurtulmuşsun en azından. İyi bari şükür Ömer de geldiğine göre artık buradan gidelim.
Bence de ben
Evet ya.
Hiranur da gelsin de gidelim.
yoruldum artık.
Hadi Hiranur buraya gel, neredesin?
Nerede orada ya?
Ay hala bisiklet mi sürüyor ya?
Ha orada bisiklet sürüyor hala.
Bence el ele tutuşup gözlerimizi kapatalım, ışınlanırız.
Selena, Selena.
Selena.
Hadi kapat gözleri. Selena yapın bakayım.
Selena, Selena, Selena.
Selena, Selena, Selena.
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.